Bu genç kadının adı Sophie Chotek. Sophie Çekya'da düşük sınıf soylu bir ailenin üyesiydi. Genç yaşta Arşidüşes Isabella'nın kişisel asistanı oldu. Arşidüşes Avusturya Macaristan Arşidükü Franz Ferdinand'ın yengesiydi. Amcasını ziyaretleri sırasında Ferdinand Sophie'ye aşık oldu. Ancak evlenebilmeleri için kral olan babasını ikna etmesi gerekiyordu. Kral Franz Joseph, Sophie'nin kraliçe olamaması, çocukların tahtta hak sahibi olmaması ve halkın karşısına Ferdinand'la çıkmaması gibi şartlarla evliliğe onay verdi. Franz Ferdinand karısına aşık, romantik biriydi. Saraybosna'yı teftiş etmeye giderken on dördüncü evlilik yıl dönümü kutlaması için Sophie'yi de yanında götürdü. Beraber arabaya binmeleri ve Sophie'nin eşit bir soylu gibi muamele görmesi için nadir bir fırsattı. Ancak bu küçük jest Latin Köprüsü'nde Gavrilo Princip tarafından saldırıya uğramalarına ve devam eden dört haftada Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına neden oldu. Bugün köprü ayağındaki Birinci Dünya Savaşı Müzesi ile hala ayakta. Franz Ferdinand ve Sophie'nin kostümleri de Saraybosna Belediye binasında sergileniyor ve anıları hatırlanıyor.